8 Mayıs 2025 Perşembe, Faik Tanrıkulu, Star Gazetesi. Hindistan-Pakistan çatışması. Tarihten geleceğe tehlikeli dönüşüm. Güney Asya'nın iki nükleer gücü olan Hindistan ve Pakistan arasında yaklaşık 80 yıldır devam eden Keşmir odaklı çatışma yalnızca iki ülkenin sınır ihtilafı değil, aynı zamanda tarihsel kimlik, din, ulus-devlet inşası ve bölgesel jeopolitik çıkarların düğümlendiği çok katmanlı bir kriz. 1947'deki bölünmeyle başlayan bu gerilim, dört büyük savaş ve sayısız sınır çatışmasının zeminini hazırlamış, özellikle 2019 yılında Hindistan'ın Keşmir'in özerkliğini kaldırması ve su kaynakları üzerindeki artan kontrol çabasıyla yeni bir boyut kazanmıştır. Bu tarihsel arka planın gölgesinde 12 Nisan 2025'te Keşmir'de yaşanan ve 29 kişinin hayatını kaybettiği saldırı bölgedeki kırılgan dengeleri bir kez daha sarstı. Saldırının faili henüz kesinleşmemişken Hindistan sorumluluğu Pakistan merkezli militan gruplara yükleyerek askeri karşılık verme yoluna gitti. Hindistan'ın Pakistan topraklarında düzenlediği hava operasyonlarında 26 sivilin yaşamını yitirmesi bu askeri yanıtın yalnızca güvenlik hedeflerini değil, uzun vadeli planlarının işaretiydi. 5 Hint savaş uçağının düşürülmesi ve bazı askerlerin esir alınması Pakistan açısından meşru müdafaa kapsamında değerlendirildi. Bu gelişmeler Pakistan'ın yalnızca askeri kapasitesini değil, aynı zamanda Çin'le derinleşen stratejik işbirlikleri sayesinde elde ettiği siber, elektronik ve dijital savunma kabiliyetlerini de gözler önüne serdi. Tarihsel temeller. Bölünmenin getirdiği düşmanlık. Hindistan'la Pakistan arasındaki tarihsel rekabet, özellikle 1947'de her iki ülkenin bağımsızlıklarını kazanmasından bu yana dört büyük savaş ve sayısız sınır çatışmasına yol açmış, bu çatışmaların merkezinde ise çoğunluğu Müslüman nüfusa sahip tartışmalı Keşmir bölgesi yer alıyor. Keşmir, çoğunluğu Müslüman olan ancak yönetici prensi Hindu bir bölgeydi. Prens, bölgenin Hindistan'a katılmasına karar verdi. Pakistan bu kararı tanımadı ve ilk savaş başladı. 1947-48, 1965, 1971 ve 1999 Kargil Savaşları Hindistan'la Pakistan arasında yaşanan dört büyük sıcak çatışma olarak tarihe geçti. Hindistan, Keşmir'in Hindistan'a katılımını hukuki bir süreç olarak görürken, Pakistan bu bölgenin çoğunlukla Müslüman nüfusa sahip olması nedeniyle kendisine ait olduğunu savundu.
Birinci Keşmir Savaşı 1947-1948, Keşmir Prensliği'nin Hindistan'a katılmasının ardından Pakistan destekli güçlerin bölgeye girmesiyle başlamış. Birleşmiş Milletler'in müdahalesiyle ateşkes sağlanmış ve Keşmir fiili olarak ikiye bölünmüştü. 1965 Savaşı Pakistan'ın Keşmir'de isyanları teşvik etmesiyle patlak vermiş, sonuçta taraflar arasında Taşkent Anlaşması imzalanmıştır. 1971 yılına gelindiğinde çatışmanın doğası değişmiş, Doğu Pakistan'daki bugünkü Bangladeş iç karışıklıklar Hindistan'ın müdahalesine neden olmuş ve savaş sonunda Bangladeş, Doğu Pakistan bağımsız bir devlet olarak ortaya çıkmıştı. Özellikle 1998'de her iki tarafın nükleer silah denemeleriyle krizler daha tehlikeli bir boyuta taşınmış, buna rağmen çatışmaların çoğu sınırlı kalmış ve diplomatik müdahalelerle sonlandırılmıştı. Günümüzde ise Hindistan'ın Keşmir'e özel özerklik statüsü tanıyan anayasanın 370. maddesini Ağustos 2019'da kaldırması, bölgede yeni bir gerilim dalgası yaratmış ve Pakistan tarafından uluslararası hukukun ihlali olarak değerlendirilmiştir. Bu adım Hindistan'ın bölgeyi tamamen entegre etme ve demografik yapıyı değiştirme girişimi olarak yorumlanmış, Pakistan ise meseleyi yeniden Birleşmiş Milletler gündemine taşımaya çalışmıştı. Saldırının görünmeyen yüzü. Hindistan, su kaynaklarını kontrol altına alma çabası, Yeni Delhi'nin yeni dönem dış politika araçlarının başında geliyor. Hindistan'ın inşa ettiği barajlar ve yönlendirmeye çalıştığı akarsu hatları, Pakistan'ın can damarı sayılan Indus Nehri sistemi üzerinde ciddi tehditler oluşturuyor. Dünya Bankası'nın verilerine göre Pakistan'ın toplam tatlı su kaynaklarının %90'ı bu sistemden besleniyor ve bu gerçeklik konuyu bir çevre sorunundan çıkarıp bir ulusal güvenlik meselesine dönüştürüyor. Pakistan hükümeti ise suya dair bu tehditleri yalnızca teknik değil, doğrudan savaş sebebi olarak değerlendiriyor. Resmi makamlar, Hindistan'ın su akışını engelleme girişimini bir savaş ilanı olarak göreceklerini açıkladı. Dahası, Pakistan gerekirse Hindistan topraklarındaki barajları meşru askeri hedef olarak göreceğini de duyurdu. Çin-Pakistan ekseni, Keşmir'de yükselen stratejik ortaklık. Özellikle Çin'le geliştirdiği stratejik işbirliği sayesinde Pakistan, teknolojik kapasitesini ciddi oranda artırdı. Pakistan artık modern hava kuvvetlerine, Dağlık Keşmir hattında üstün topografik avantajlara ve Taliban'a karşı yıllarca süren mücadelenin kazandırdığı saha deneyimine sahip. Ancak onu asıl farklılaştıran gelişme, Çin'le kurduğu askeri ve dijital entegrasyon.
Ortak tatbikatlar, teknoloji transferleri, elektronik harp koordinasyonu ve siber güvenlik alanlarında gerçekleşen işbirlikleri sayesinde Pakistan sadece geleneksel değil, dijital savaşta da önemli bir oyuncuya dönüştü. Çin açısından Keşmir bölgesi hem jeopolitik hem de ekonomik nedenlerle büyük önem taşıyor. Özellikle Çin, bölgenin doğusunda yer alan ve fiilen kontrol ettiği Aksai Çin üzerinden Sincan'la Tibet'i birbirine bağladığı için bu alanı stratejik bir geçit olarak görüyor. Hindistan'ın Aksai Çin üzerindeki hak iddiaları, Çin'in sınır güvenliğini tehdit eden bir unsur olarak algılanıyor. Ayrıca Çin'in Kuşak ve Yol girişimi kapsamında yürüttüğü Çin-Pakistan Ekonomik Koridoru, Pakistan'ın kontrolündeki Gilgit-Baltistan bölgesinden geçtiği için Çin bu hattın güvenliğini sağlamak adına Keşmir'de Pakistan'ı destekliyor. Son olarak Çin, Keşmir üzerinden etkisini artırarak Hindistan'ı bölgesel anlamda dengeleme stratejisi izlemekte ve bu bölgedeki güç mücadelesinde nüfuzunu korumaya çalışıyor.